Bu şarkıya bitiyorum ya. Atilla Bro 17. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Yeter ya. Nilüfer Hanım hoş geldiniz bu arada. Kilo mu aldım lan? Ne kilosu, full kas amına koyayım. Şuraya bak.
Bunlar hep Facebook'a geçti.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz.
<laughs> Buraya ateş edebilir helikopter. Tamamdır. <laughs>
Lan çabuk, adam ölecek am. Ana ben niye ilk dalıyorum ki? Ben niye ilk dalıyorum ya?
Oğlum salak mı bu çocuk?
<laughs> Tripwire, tripwire.
<laughs>
Bak mesela burada yakın
Aga be, iyi çocuktu lan. Face'e falan geçecekler. Vay be. Yazık oldu. Anneannemler izler artık. Teyzemler falan. <laughs> Yok mu peki bir sene sonra Oksi gibi dramayla dönmeleri? Yok ya, şaka yapıyorum. Kardeşlerim, umarım platform fark etmeksizin başarılı olurlar. Ben onlara inanıyorum. Ellerinden geleni yapacaklardır. Hayırlı uğurlu olsun onlara şimdiden. Facebook'a geçeceklermiş. Kemal geçmiyor, yok. Emre, Jurox, Eray geçiyorlar. Ali Mal zaten her yerde. Açıklayanlardan şey de var galiba. Rauf da açıkladı galiba. Rauf da geçiyormuş. Galiba Zade de açıklamıştı. Yanlış bilmiyorsam. Belki 101 197 24 aydır yok mu bir Urf'umuz? Var mı? Olabilir abi. Mirlo varmış. Mirlo da geçiyormuş galiba. Chat diyor. Ben buradayım abi. Ben buradan devam. Pro Infinito 40 aydır 40. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hoş geldin. Pasta bana kaldı. İyi oldu. Son zamanlarda krem şantiden yiyorduk sadece. Artık bütün keki. <laughs> Devam.
gözüküyor ama burada. Oğlum sanki araba yanımdaymış gibi ha. Ama araba yok ki.
Çocuğu ya.
Ne yapıyorsun gerizekalı lan? Geçmeyeceksen abone oluyorum. Abi gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Trouble Doggy 34 aydır 34. ayın kutlu olsun. DF Are DF Are 5 aydır yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Optimal 22 aydır az kaldı az geliyor 2 yıl yayınlar fındık fıstık. Çok teşekkürler efendim. Levelux 13 aydır 13 ay bakacağım abi ona. Ne yapıyorsun amına koyayım? Muz mu oldun sen?
Sorundan anlatmaya çalışıyorum.
Ya.
Muz olayım mı diyeyim muz oldu amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Fatih Hatipoğlu hoş geldin abi. Eyvallah. <laughs> Vietnam flashback.
Bu ne kadar salak bir oyun ya.
Third person mı oynuyor lan artık Mito? O siktir. Tava aklıma gelmiş oyuna.
Allah'ım şükürler olsun.
Burada adam var, sniper.
Ne oldu lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim.
Neydi o lan?
Ne oluyor lan?
Osurdunuz mu oğlum?
Osurdun mu lan o?
Ben osursam bu kadar az çıkmaz.
Az çıkmadı amına koyayım. Deprem oldu amına koyayım.
Lan kükredi amına koyayım.
Götü kükredi. Loblar birbirine dalgalanarak vurdu amına.
Ben Elraenn osurmuştur en fazla.
Siktir lan, ben osursam ana olarak geri döner.
Kulaklığım böyle oldu amına koyayım.
<laughs> Ana olarak geri döner.
Şeydi ben hayat.
Adam yayını kapattı sandı, Discord'da olduğunu unuttu amına koyayım.
Lan ben osurmadım diyorum vallahi.
Ulan İbne kokusu alt kata geldi amcık, üst kat aynı hizada oturuyor.
Aa böyle bir şey olamaz
Titreşim geldi.
Ya.
Yo gel içeride oynayak gel.
Bu ne oğlum döner ki Allah Allah.
Evet.
Ben saat mi satıyorum?
Ben saat mi satıyorum? Ben saat mi satıyorum?
Güzel.
Alın dedim.
Alın ne demek?
Hatta bazen ipneliğine sabaha karşı 6'da yatıyorum ki.
Abi bu çocuk sakın renci verme buna. Yok yok ya, öyle bir şey yapar mıyım?
Çocuk araba alacak. Umarım kaza yapmaz ya.
Bir 8 saat uyursam öğlen yemeğinden de kurtarıyorum. Hem sabah kahvaltısında kalkamıyorum ki 9'da nasıl kalkayım? 6'da yatarsam sabah 3 saat sonra mı kalkacağım? Kalkmıyorum. Sırf bak bu formülü uygulayarak kilo verdim. Dünyada ilk ve tek. Oğuz Sasi'nin müthiş zekası. Müthiş zeka. İnsanüstü bir olay bak. Dünyada hiç kimsenin yapmadığı diyet.
Alttan ışık vermiş ya bir de.
Uyuyarak kilo veriyorsun. 250 IQ direkt.
Şimşek sana 8 şiddetli deprem yapayım mı amına koyayım?
Oha.
Pardon gel gel. Özür dilerim lan vallahi o kadar ayı olduğumu unutuyorum.
Ban.
Ulan şoka girdi hayvan ya.
Ban.
Kedi öldü. <laughs> Gel gel.
Boş yere de heyecanlandırıyorlar abi, gördün mü? Duygularımla oynadılar. Mavi 3 yazdım mı?
Ne oldu?
Bir şey çalmamış.
Mavi. Emin misin?
Eminim eminim.
Kameran niye kapalı senin?
Kameram kapalı değil, açık.
Arşive giriyoruz.
Aşağı giriyoruz.
Açtım kapıyı.
Onu sikeyim lan! Ne girilir mi amına koyayım? Eve nasıl girdin?
Oğlum biz bu kapıları açmasını biliyoruz.
Amcık bir şurada kapıyı açamıyoruz, eve nasıl?
Biz bu kapıları açmayı biliyoruz.
Ali. Ali kapıyı kapat. Bu evde böyle kapıyı kapat.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holding. Like a boss. You know we got it.
Arayayım mı güvenliği?
Adam dürüst lan, dürüst.
Kemal Smurf ya.
Adam neden sana ikinci ayını yenilesin? Komik.
Komiyim.
Çekiliş yapıyorum. Abonelerime değer veriyorum. Vermiyor mu? Biz bir aile değil miyiz? Değil miyiz aile?
Sağ sol sol sağ. Adam daha tepesinde. Ya amın oğlu bir nereden gördün ki beni ya? Ben nereden gördün sen ya? Ne yapıyorsun, ne izliyorsun sen?
Lan ne oluyor?
Onun mu?
Poggers Riot Games. I love you.
Ananı sikeyim. Oh shit.
I love this game, bro. Oh my god, League of Legends is perfect game I have ever seen. Oh my fucking god.
What can I do?
Riot Games'i saksolarken ben.
Sometimes. It's the football. That's the football. Something happened.
Gel. Gel. Otur. Otur.
Jocko.
Yat. Yat. <laughs> Aman koyayım yine mi ya? <laughs> O şey hareketi değil miydi? Aman koyayım yine mi yat? Sikeceğim, hep de aynı hareketleri yaptırıyor.
Arkanda.
Abi kapıyı mı şey yapayım?
Arkanda.
Çocuk niye PUBG oynadı ya?
Sağda.
<laughs> Çok sakat var, çok. Twitch'te çok sakat var. Atam çok özür dileyerek. Sevgiler, saygılar. Cansın. <clears throat> Hoş geldiniz yeni gelenler. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. FB'ye gidiyorlar artık, pasta sende. Yok be abi. Bizim pastada gözümüz yok ya. Biz ekmeğimizin peşindeyiz oğlum. Egehan Kula 10 aydır 10 ay olmuş. Woo New York'tan selamlar abim. Oo, selamlar brom. New York. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kardeşlerim. Hoş geldiniz. Peki. Peki bugün ne yapalım? Bugün ne yapalım? Ne yapalım? Camı kapatır mısın? Dışarıdan ses geliyor bana. Çok mu geliyor? Çok gelmiyordur ya. Kapatayım mı? Dursun, ortam sesi katıyor ama. Ha? Ha? Bence kalsın aga ya. Aynen kal. Ben arkaya müzik açayım. Böyle. O onu bastırır.